Şengül? Orhan enişte? Hayırdır bu saatte?
Abla biz aradık ama ulaşamadık. Kusura bakma bu saatte rahatsız ettik.
Olur mu ne kusuru? İçerisi savaş alanı gibi. İnsan telefonun sesini duymayı bırak kendi sesini duymuyor. Mahmut'un iki ablası, kocaları, çocukları köyden doluştular, tatile diye geldiler. Ha sanırsın İstanbul'da hiç otel yok da üst üste bizdeler. İnsan bir utanır. Bir artı bir ev nasıl sığdıracağım?
Teyze zaten biz de gidiyorduk. Değil mi Madırım, gidiyorduk.
Niye geldiniz, niye gidiyorsunuz?
Biz şey abla.
Şey, annemlere kalacak yer arıyoruz da. Biz arkadaşlarımızla kalacağız. Onlar için de size gelelim dedik.
Ne oldu ki sizin evinize?
Neyse boş ver ne olduğunu ya Baldız, boş ver. Tamam madem kalabalıksınız biz rahatsızlık vermeyelim gidelim.
Ha yok yok, nereye gideceksiniz?
Arkadaşlarına kalacak çocuklar, hani biz de belki onların yanına sığınırız.
Yalnız onlar dört, biz de sekiz kişiyiz yenge.
Başka çaremiz mi var?
Yok yok, olmaz öyle. Şengül, sen Umutcan'ı al gel bize bari.
Yok yok abla, şimdi senin başın kalabalık, biz de yok olmayalım sana.
Ya olur mu öyle şey? Bu soğukta bebeğiyle seni sokakta mı bırakacağım? Hadi ikiniz de geçin içeriye. Orhan enişte siz kusura bakmayın ne olur. Ancak bu kadar yerimiz var.
Yok Baldız yok, olur mu öyle şey, sağ olasın. Hadi tamam siz kalın, biz başımızın çaresine bakarız.
Siz, çocuklar.
Tamam ya, biz buluruz bir yolunu. Hadi Umutcan'a iyi bak, tamam mı? Hadi görüşürüz Baldız.
Görüşürüz. Anneciğim görüşürüz.
Oh.